Evet, hastamız 38 yaşında. Kanal tedavi dişi bu büyük azısı çürümüş. Yani şöyle dolgusunun düşeli bir hafta olmuş. Yani amalgam dolgu varmış yandaki gibi. Ama herhalde aralanmış, arasında çürük olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bak bu dişe çekim denmiş. Yani çekelim implant yapalım demiş. Ama ben şunu söylüyorum. Yani kendi dişinizin 3 tane güzel kökü var. Hiçbir zaman hani implantla karşılaştırılmaz. Bence kendi kökünüz son güne kadar, son dakikaya kadar kalmalı. Şimdi fiber zaten bu tür dişleri, zayıf dişleri kurtarmak için üretilmiş. Yani cam fiberle bu arayı destekleyeceğiz. Bu zayıf kısmı.
Hı
Altyapıda fiber, üst yapıda ince bir belki arka dişler için kullanılan daha dayanıklı dolgularla restorasyon yapılabilir. Ama buraya fiber dolgu yapacağız.
hı.
Hasta rahat edecek. Evet, şimdi bir tane çivi koyduk buraya. Onu da çekeyim dedim, temizledik. Ve hiç iğne yapmadık. Çünkü kanal tedavi dişi olduğu için hiç acımıyor zaten. Hastada ağrı hissi yok. Hatta delerken de acıyacak mı? Hiçbir şey acı hissetmedi. 2 saniye deldik. 2 saniyede çiviyi taktık. Şimdi fiberle dolgu yapacağız. Yani toplam 15 dakikada bu diş kurtulacak yani. Hiçbir ameliyat derdi yok, bir şey derdi yok. Evet, şu an fiber dolgumuzu tamamladık. Bak burada bir pivo çivisinin ucu gözüküyor. Ortam çiğneme noktasında güzel kuvvet taşıyacak. Yani özellikle çivi de koymaya çalışıyorum. Hem çivi hem fiber çok güzel bir destek sağlıyor. Bak ne kadar güzel oldu bu hasta. Şimdi dişi çekilecek, yazık değil mi bu dişe? Allah yaratmış, ne kadar güzel. 3 kökü var. Yani o yüzden de ayrıca seviniyorum. Hastada bir sıkıntı yaşatmadık. Yani ameliyat derdi yok, bir şey derdi yok. 15 dakikada iğnesiz dolgusunu yaptık. Budur.